Evet. HERO DASH videosu geliyor arkadaşlar. HERO DASH. HERO DASH Space'e çevireceğiz varyatörlerini, doğru mu?
Aynen, doğrudur usta.
Dash gibi motor. HERO DASH.
Kral Space zaten. Komple Space oldu.
Evet. Ne yaptık buna, gel bakayım buraya. Bu HERO DASH videosunu biraz sonra atacağız. Ne yapıldı motorumuza?
Geçen hafta, 2 hafta önce bir varyatör takım değişti. Yani bakım yapıldı.
Evet.
Şimdi varyatörleri orijinale çevrilecek.
Varyatörleri Space'i yapacağız arkadaşlar.
Evet, Space yapacağız varyatörleri.
HERO Dash. Karbüratörlü model bu değil mi?
Karbüratörlü.
Bunlarda da arkadaşlar kara düzen makbul olanı. Hindistan tarzı kara düzen. Bunlarda da enjektörlüğü oturtturamadılar. Ha, enjektörlüsü de güzel. Yeni versiyonu çok güzel.
Az yakıyor, evet.
Ama HERO DASH şimdi eski karbüratörlü modelini varyatörünü söküp Space'i, Space Alpha ne gerekiyorsa onun varyatörlerini uyarlayacağız arkadaşlar. Sıradaki videomuz bu.
Bastı.
Evet arkadaşlar, işlemlerimiz devam ediyor. Ne yaptık? Ön varyatör tırtingen. Tırtingen neydi? Jortingen'in bir değişiği. Şöyle boşluk yapmış zaten. Tas tutmuş, şu mil kısa gelmiş. Bunu attık. Efendim, arka varyatörü komple attık. Arkayı 19 ver. Arka varyatörü Space'inin komple Space'i varyatörü kullandık arkadaşlar. Ön varyatörü Space'in ön yatağını kullandık.
Bunda olmasın.
Yok abi. Ya nereye gitti bu çocuklar arkadaşlar ya? Ondan sonra diyorlar ki Ruhi Usta çok asabi. O oldu, bu oldu. Herkes kayboldu. Böyle de bir durum var bak. Ver 22-24'ü. La arkadaş, ne zaman bir video çeksek? Bu da olmadı. Şura. Bu ne? La kardeşim bir video çekiyoruz. Bir şey yap ya. Çek. Abi nereden bileyim var burada, yani canlı yayının içine ettin yani. Tamam kardeşim, görüşürüz, buradayız, hadi görüşürüz. Ha, böyle de bir durum var arkadaşlar. Hani bazen telefon ediyorsunuz ya, işte burada yani doğaçlama çektiğimizden kaynaklanıyor, öyle değil mi? Gayet doğal. Doğallığını bozmuyoruz. Katkı yok arkadaşlar. Yani tamamen yerli ve milli çekim yapıyoruz. Yani böyle de bir durum var. Tabii her yerli milli ürün alınmıyor ama yerli milli <laughs> mecbur. <laughs> Biz de yerliyiz. Japon mühendisi olsak daha mı çok gelen olur da?
Şimdi millet yerlilerden çekmiş ya. Yerli millilikten çektiği için Japon usta var desen mesela meraktan çok gelen olur gibi geliyor, doğru mu?
Gelir, gelir usta.
En iyisi ben Japonya'ya gideyim, ondan sonra Türkiye'ye tekrar giriş yaptırayım. Şimdi buradaki konumuz şu arkadaşlar. Ön varyatör Tırışkay Jumbo'ydu, onu hallettik. Arka varyatör Tırtıngen'le onu hallettik. Şimdi burada iki tane pul kullanılmıştı. O pullar yerine oturdu mu tekrar bak. Evet, krankımız 10 numara. Kapağı ver, hemen test ediyoruz. Şimdi kapakta da şöyle bir durum oluşmuş. Bu nedir? Ayak marşı varmıştı, iptal olmuş gibi.
Space'ye döndü.
Spesiye döndü. Şuraya sürtme mi oluşuyor?
Evet.
Bu şimdi tekrar sürterse ne yapacağız?
Yok, sürtmüyor usta. Ona göre alındı tornada.
Az alınmış olabilir mi? Şu mil kısaydı. Bu içerideydi. Şimdi bu mil uzadı. Bu sefer bu da tırt olmasın.
Yok, şunlar sürtüyordu.
Şimdi daha da güzel sürter. Öne geldi biraz daha. Yani bu var ya, şöyle bir Hindistan şeklinde yapılmış. Yani şu da böyle bir kapak. Evet. Hero, hero. Hero, mero.
Ya Herro ya Merro usta.
Evet. Ha, burada şey var.
Şuraya şey yapalım.
Oraya bir şey yapacağız. Kısa bir durdurak. Arkadaşlar bir dakika. Her türlü motora bakıyoruz. Burada önemli olan nedir? Emeğe, işçiye, emekçiye saygısı olan herkesin motorunu yapıyoruz. Zannetmeyin ki Ruhi Usta sade Honda'ya, Yamaha'ya bakıyor. Bak Hero Dash'a da bakıyoruz. Çin malına da bakıyoruz. Az önce neye baktık? Cappuccino'ya bakmıştık.
Cappuccino.
Cappuccino. Yolda beni solladı ya Cappuccino. PCX'de beni geçti ya lan. Böyle de bir durum var bir önceki video ama en sonunda ben de onun yanından silme geçtim. Motorun yani ileriye dönük geçemeyeceğini anladı. Şimdi oraya bir tane çift taraflı bant tarzı bir şey yapıştırıyoruz. Hemen bak görüyorsun. Uyanık olacaksın. Anında bak oraya ne yapıştırıyorum. Pinyon kafesi sürten motorlar için geçerli arkadaşlar. Pinyon kafesi sürttü. Bir şeyler yaptı. Ne yapıyoruz? Şöyle bir işçilik yapıyoruz. Onun peşinden bir de şöyle yapıyoruz çapraz bir şekilde. Şimdi bu parça ne yapıyor arkadaşlar? Bu bir yere sürtmez. Korkmayın. Bu şu kafese destek olur ve şunun oynamasını alır. Bunun oynamasını almak için mecbur kalıyoruz. Bu parçayı takıyoruz. Niye? Bloktaki yatağında sıkıntı var. Doğru mu?
Evet hocam.
Şimdi bu motorumuzu test edeceğiz. Motor hiç rampa çıkmıyordu. Kendini zor götürüyordu. Zor kaldırıyordu falan. Evet. Geri kalanı Ümit Bey siz de nasıl söktüyseniz öyle takın efendim. Böyle de bir durum var arkadaşlar. Çoğu ustalar böyle çetrefilli işleri çıraklara verir. Kendisi yapmaz. Mesela triger kayışını adam takar ama triger kayışının kafesini takmaz. Niye? Çok çetrefilliymiş. O arada oturur çayını içer, çorbasını içer. Akşam olur adam hala trigerin kapağını takamaz mesela. Böyle bir durum var. Bunda da acaba orası sürtecek mi diye bakıyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, arka varyatör yatağını takamadık. Sürücünün kendisine taktırıyoruz. Kendi yatağını kendi tak. Evet. Böyle de bir durum var. Bizim atölyemizde baktık bir şey olmuyor. Allah ben kendim böyle takıyorum, şöyle böyle takıyorum dedi. Arkadaş sahneye geçti.
Yaktım usta, buyurun.
Evet, adam taktı. Helal olsun. Tak vidaları. Tak işi bitir işi. Evet, işçilikten düşüyoruz arkadaşlar. Şimdi 2,5 lira işçilik alacaktık. 500'ünü düşüyoruz, 200 lira. Niye? Önce kilitliyorsun ilk katmerli, sonra indirim yapıyorsun.
Evet.
Türkiye'de böyle bir durum var. Şimdi adam diyor ki indirimden yararlan. Ne yapıyor? Önce bindiriyor. Sonra indiriyor ama bindirirken katmerli bindiriyor, indirirken katmersiz indiriyor.
Sonra indiriyor.
Yine kâra geçiyor adam. Niye?
Yapacak bir şey yok.
İndirim yaptım diyor. Böyle de bir durum var değil mi? Sen de karşılaşıyorsun böyle durumlarla.
Var var. Çok usta, Ankara'daki bütün motorcularla karşılaşıyoruz yani. Öyle ustalar da var.
Ya o ustalıkla alakası yok da ben indirme bindirme sistemiyle yani hayatımızın diğer alanlarında.
Tabii ki. Evet, aynen.
Ora 10 değil 8. Abudumun gazı gibi sıkmayalım. 8 abi. 8. 10 mu? Allah Allah. Buna da 10.
Abi özel yapmış.
Özel yapmış. Sen mi yaptın lan onu, 10'a çevirdin orayı?
Oraya şey atıldı.
Bu tarz motorları sökmeye giderken arkadaşlar, mobil servis yapan arkadaşlara da söylüyorum. 10T, 8T, 5 alyan, 6 alyan, gerekirse 11'lik civataları sökecek aparat.
Evet.
Yani boş gitmeyin. Ben bir ara öyle bir kayış değişimine gittim, sökemedim.
Onun şeyi neredeydi?
Hatta o videoda Herodaşlara karşı işte bu kadar şey olma falan demişlerdi. Oradaki mesele neydi? Yolda belde kalmıştı makine, sökülmemişti. Bak yine senin bunu Allah'tan amortisörü falan sökmeden çıkarabildik. O neden kaynaklandı?
Evet.
Marşpiyel yok değil mi? İşte bana böyle gelin arkadaşlar.
Aynen, marşpiyel yok.
Sağ solu temiz sökülen motorlar gelsin.
Biraz aşağı düştü.
Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna gelmek üzereyiz. Bakalım bir test yapacağız yine de. Arkadaşlar ara ara böyle videolar atıyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Evet, makine kendine geldi bir anda. Nasıl kendine geldi? Honda Space'inin arka varyatörü, Space'in ön varyatörü, Space'in tahrik setini taktık. Tahrik kayışını taktık. Ve aktarma organları direktmen Honda Space ile birebir aynı oldu. Bu niye aynı oldu? Normalde aynı olamaz. Niye olamaz? Ön krank farklı çıkıyor bunlarda. Arkadaş krankı, Space'i krank alıp tornada işlem yaptırmış. Doğru mu?
Doğrudur ustam.
Ondan dolayı spesileştirdik. Yani bundan sonra varyatörde debriyajda bir sıkıntı çıksa direkt Space'ninki takılabiliyor. Şöyle bir kısa bir bakayım. Şu an bak zarıltılar zırıltılar vardı. Pinyon sesleri vardı. Sürtünme sesleri vardı. Hepsi gitti.
Kapışalım mı? Kapışalım mı? Her türlü mü? Abi alırım anahtarımı bak. Yani bilemezsin yani. Yeri geliyor var ya, karınca neyi geçiyor? Tavşanı geçiyor değil mi?
Evet hocam.
Ama nasıl geçiyor o da ayrı bir mesele. Evet arkadaşlar, yine bir videomuzun sonuna geldik. Hero Dash, Hero Duet, bunlar kötü motorlar değil. Fakat biz niye bazı motorları tavsiye etmiyoruz? Sırf bunlar için geçerli değil. Niye Honda Honda, niye PCX PCX, PCX'te mi yatıp kalkıyorum falan. Bunlar nedir arkadaşlar? Şimdi bu motorun uğraşma kısmını arkadaş kendisi uğraşmış. Tornacıda işte krankını, motorunu falan kendisi de altyapısı var yapmış. Varyatör kısmında aktarma organlarında takıldığı için bizi bir büyüğü olarak ve bizim bu işi bildiğimizi kanaat getirmiş videolarımızı seyrederek vesaire. Geldi, biz de gerekeni yaptık ve mutlu bir şekilde ayrılacak. Şimdi bunu da yapabilirdi belki arkadaş ama deneme yanılma yaparak bir sürü parça alıp bir sürü maddi manevi hasara girecekti. Gerek yok. Bizim hurdalığımızda her türlü Honda'nın varyatörü şunu bunu bir varil hurdamız var. İçinden çıkardık, taktık, orijinal çıkma çakma her neyse sıfırını da takabilirdik ama gerek yok.
Orijinal.
Motor zaten eski bir motor.
Evet.
En azından bu bir arge gibi olmuş oluyor. Yani bu arkadaş da bunu deneyecek. Yani bu parça düzen tutup tutmadığını denedikten sonra kendi zaten sıfır gider Honda bayisinden alır takabilir. Ama ilk etapta o kadar para harcamadan olup olmayacağını bilmediği için bizden rica etti. Biz de kendi arge çalışmalarımızdan çıkan parçalarımızdan derledik, topladık, bir şeyler yaptık ve motoru kendine getirdik. Burada asıl demek istediğim konu şu arkadaşlar. Bu tarz motorları biz kötü, iyi, alınır alınmaz yorumu yapmıyoruz. Biz niye hep Honda, PCX'ti vesaireydi üzerine çalışıyoruz? Bu motorların ağ babası bu tarzların yani. Honda asıl ağ babası Vespa'dır ama o ayrı bir kategori. Onu bir kenara bırakıyoruz. Ondan sonra sürekli yol kat etmek için kullanacağımız motorlarda niye Honda alıyoruz? Bugün mesela sabah kahvaltı yapacağız. Çay var. Efendime söyleyeyim zeytin var, peynir yok.
Evet.
Peynirsiz kahvaltı yapamıyoruz. Veya peynir var, zeytinsiz yapamıyoruz. Veya ekmek yağlayacağız, yumurta yok. Evde yumurta olmayınca olmuyor değil mi?
Evet.
Niye? Ya melemen yapacaksın, ya sahanda yumurta yapacaksın, ya da haşlama yapacaksın. Ne oldu? Yumurta da tavan yaptı. Aynı PCX gibi. Kolisi 100 lira oldu bir anda. 10 liralık yumurta. Yani tavuk prim yapmıyordu. Şimdi tavuk da prim yaptı. Niye? Her şeyinden yararlanıyorsun. Şimdi PCX de öyle bir şey arkadaşlar. PCX'in parçasını bakkaldan peynir ekmek alır gibi bulabiliyoruz. Bu örneği onun için verdim. Şimdi diğer motorlarımızda zorlanıyoruz. Niye? Bunu getiren adam at cambazı oluyor. Bunu getiren. Yani firma ismi vermek istemiyorum. Adam öyle bir uyanık, öyle bir kurnaz ki at cambazı. Bunu sadece ben satayım. Herkes gelsin benim kucağıma otursun sistemi peşinde. Yoksa ben niye Hero almayayım? Alacaksın Hero'yu, ondan sonra gideceksin kuzu kuzu şöyle tatlı bir şekilde Adam ne demiş? İstemeyerek gelişinden, yavaş yavaş gelişinden, istemeyerek verişinden mi ne bir şey vardı. Şimdi biraz argoya geçecek.
Evet hocam.
Merhaba.
Buralara girmek istemiyorum. Yani böyle bir sistem var. Adam oturmuş bekliyor şöyle. Yani hiçbir iş yapmıyor. Niye? Türkiye'de sadece bende var bunun parçası diyor. Şöyle kaldırmış bekliyor adam. Gelsin biri de otursun diye. Sırf bu işlere girmemek için Honda Honda diyoruz. Ama bu adam ne yaptı? Sonra da işlemini yaptırdı. Şimdi bu da Honda oldu.
Evet. Altyapı komple onda oldu.
Böyle de bir durum var. Evet.
Hangi kanal abi?
Bu kanal motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalı. Abone olalım.
Televizyonda çıkacağız mı abi?
Televizyonda var mı abi?
Televizyonda da çıkacaksın, YouTube'da da çıkacaksın. Hatta sosyal medyada, Instagram'da, TikTok'ta her yerde varız.
Ne yapıyorsunuz abi? Soyunuyorsunuz mu yayında?
Soyunmuyoruz, soyuyoruz. Soyuyoruz. Ne soyuyoruz? İnsanları soyuyoruz.
Nasıl soyuyorsun abi?
Öyle diyorlar.
Motorları soyuyorsun abi.
Motorları soyuyoruz. Kaportasını çıkarıyoruz.
Abi 50 cc'lik bir motor var bana. Bunun beygirini nasıl yükseltebilirsin?
Heh. Bunun beygirini nasıl yükseltirsin?
Kaç cc'ye yükseltebilirsin?
50 cc'lik motorun beygiriyle 125 cc motorun beygirini çiftleştirirsin.
He.
Arada spa, tay meydana gelir. O tayları da o beygire eklersin. Ne olur? Beygiri yükselir. Ha, daha daha çok beygir yükselteyim dersen farklı farklı beygirleri çiftleştirirsin. Yani suni döllemeyle
Peki tüp bağlatabiliyor muyuz bunlara?
tüp bağlatamıyoruz abi.
Küçük tüp mesela.
Tüpe gerek yok. O zaman bu neye benziyor? Porsche almışsın. Cebinde paran var. LPG'ciye gidiyorsun. Paranı harcayacaksın. Niye Porsche aldın? O zaman Hacı Murat al, Şahin Doğan al, Serçedes al. Onlara tüp bağlat. Yani öyle de bir durum var. Ben bunu da çözemiyorum. Yani insanlar hem parasını ezmek istiyor hem de yok LPG bağlatayım, tüp bağlatayım.
Abi ben az vermek istiyorum.
Az vermek istiyorsan ucundan...
Yani ben bu kadar yakıt parası vermek istemiyorum.
He, o zaman da şöyle de bir durum var. Elektrikliye bineceksin.
Evet.
Elektrikliye bineceksin.
Yani memlekette elektrik çok mu ucuz?
Çok ucuz. Bedava.
Anasını avlattılar ülkenin.
<laughs>
<laughs> Neyse onu da atarız araya. Sorun olmaz. <laughs> Arkadaşlar yine bir videonun sonuna geldik. Akşam akşam sizi güldürebilirsek ne mutlu bize. Yalnız arkadaşlar videolarımıza like atalım, beğenelim. Ya ben daha da abartmak istiyorum. Nasıl mesela motorda işgüzarlık yapmak istiyorsun ya. Ya ustam ben seni seyrederken abartmak istiyorum. Katıl butonuna bas. Ya o da yetmedi. Teşekkür butonuna bas. Google amcan kredi kartından ödeme yapsın. Bize de yarasın, sana da yarasın. Tekrarına erdirelim. Evet, evet, evet.
Usta, arkana binebilir miyim bir kere?
Arkama kesinlikle kimseyi bindirmiyorum.
Bir kere abi.
Ben genelde şu şekilde eğitim veriyorum bak.
Abi ben de o arkadan bana abi öyle ben sana eğitim versem arkadan abi.
Önüme binebilirsin. Mesela arkadaşlar arkanızı sağlam alın. Bak <laughs> görüyorsunuz kutuyu. Niye? Arkayı sağlam aldık. Önden gel abi.
Adam ne diyor? Önden göreyim bakayım.
Abi şimdi bak biz şu şekilde oturursak bu Nasrettin Hoca misali böyle bir değişik bir şey olur abi.
Arkayı kolla. O zaman olmadı. Tamam o da olur. Gel bin abi.
Öyle olmaz abi. Bu şekilde olmaz.
Ne şekilde o zaman mecbur önüme olma.
Sen benim önüme geç abi.
Burada ne diyor? Ustayı arkadan düdüklemeye çalışıyor. Böyle bir dünya yok yani. Millet şu an ustanın önünde geziyor. Arkasında gezemiyor.
Niye abi?
Öyle abi yok.
Biz de ustayız abi.
Ne ustasısın sen?
Abi ben de darbuka yapıyorum.
He, saksafon da çalıyor mu?
Yani hiç bilmiyorum onu nasıl bir şey.
Darbuka yapıyorsan onu da denemişsindir.
Yok abi.
Yani o grupta biliyorsun her türlü enstrümantelleri çalıyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Ya. Hoşça kal kardeşim.
Teşekkür ederim abi. O ses ne abi?
Sana da güle güle.
Tangur tungur bir ses geldi.
Tangur tungur falan bitti abi.
Hani bunun motoru yeni yapıldıydı bunun.
O geçti. O tren kaçtı abi.
Hani motoru yeni yapıldıydı bunun?
Abi istediğin kadar çamur at. Bu Hero daş taş.
Hani abi motoru?
Bak tekere gelir bak.
Bak. Teker önüne gelecek teker.